Herkese merhaba. Bugün birbirinden farklı tarifler hazırladık yine sizin için. Üçü de çok değişik ama üçü de çok lezzetli tarifler geliyor. Bakalım neler pişiriyoruz. Balkabağı ile çok lezzetli bir yemek yapacağız. Bu yemek aynı zamanda etsiz de bir yemek. Yeşil mercimeği protein açısından çok kıymetli ve değerli olduğu için et yemediğiniz zaman mutlaka yerine yeşil mercimekle bu eksiği kapatabilirsiniz. Ben de bugün yeşil mercimekle bir balkabağı yemeği yapacağım. Balkabağı her zaman tatlılarda değil, özellikle salatalarda ve fırın yemeklerinde burada birkaç kez de yapmıştık. Hatta sinkont olarak da çok lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Şimdi bal kabağına hiçbir işlem yapmayacağım çünkü üzerine çok lezzetli bir mercimek geliyor olacak ama bal kabağını fırınlamam gerekiyor. Bunun için dilim dilim kullanacağım. İsterseniz normal halka halka da doğrayabilirsiniz ama uzun dilim şeklinde yaparsanız çok daha şık oluyor. Şöyle çok kalın olduğu için pişmekte zorlanır diye düşünüyorum ve ortadan ikiye böleceğim. Yağlı kağıt ve fırın tepsisine ihtiyacım var. Bu şekilde fırında çok kolay pişiyor. Ama fırınınızın mutlaka iyice ısınmış olması gerekir. 200 derecelik bir fırına atacağız. Bu zaten küçük, hiçbir şey yapmıyorum. Çok büyük olanları sadece ortadan ikiye bölmek yeterli. Şimdi sadece tuz, karabiber ve zeytinyağı kullanacağım üzerine. Biraz zeytinyağı gezdiriyorum iyice kızarması için.
Şimdi kabakları hemen fırına göndereceğim. Fırında kendi halinde üzerindeki sadece biraz zeytinyağı, tuz ve karabiberle birlikte iyice pişecekler. Biz orada çok lezzetli bir mercimek hazırlayacağız ama mercimekten önce bir milföy tatlısı yapmak istiyorum. Milföy pasta yapacağız aslında. Klasik, hep ne olur pastacı kreması yaparız. Arasına çilekleri doğrarız ve üzerine bol pudra şekeri serperiz. Artık mevsim değişti. Çilek yerine biz bugün milföy pastayı kestaneyle yapalım istedim. Kestane şekeri kullanacağım çilek yerine ama kestane şekerlerini bütün olarak değil, hazırlayacağım çikolatalı muhallebinin içine katarak hem kakaolu hem içinde bitter çikolata lezzeti aldığınız ama kestanenin de bambaşka bir boyut kazandırdığı tatlılardan birini yapacağız. Çok kolay, çok pratik. Milföylerin pişmesi sadece 5 dakika zaten ama milföy piştikten sonra içine birazcık soğumuş bir muhallebi koymak gerekiyor. O yüzden ilk başta biz muhallebi hemen pişirelim. O bir yandan soğurken de kabağın mercimeğini pişirmeye başlarız. Şimdi muhallebilerde her zaman ne yapıyordum? Kuru malzemeleri burada bir karıştırıyorum topaklanmaması için. Daha sonra sütünü de ekleyip ocağa alıyorum. Tüm kuru malzemeleri, kakao, un, şeker hepsini bir karıştıralım. Pudra şekerini üzerine kullanacağım. Burada iyice karıştıktan sonra artık sütünü ilave ediyorum. Hem topaklanmasın hem de dibinde kurumuş un parçaları piştikten sonra böyle bütün halde kalabiliyor. O yüzden sütle iyice burada buluşturmak lazım. Sade bir muhallebi yapıp üzerine eritilmiş çikolata da dökebilirsiniz. Biraz profiterol gibi olurlar o zaman. Ama ben normal milföy pasta gibi bol pudra şekeriyle servis edeceğim. O yüzden muhallebi biraz pişsin, içine çikolata parçaları kıralım istiyorum. O muhallebinizi pastacı kremasına bol yumurta olur biliyorsunuz. Daha tok tok bir muhallebi olsun diye. Şimdi burada yumurta kullanmadık. O yüzden bir bağlayıcı bir şey gerekecek. Bu da çikolata olsun. Hem yoğunluk katsın kremaya hem de lezzet versin istiyorum. Muhallebi piştikten sonra da çikolata ekleyeceğiz. Muhallebi burada yavaş yavaş yoğunlansın. Çok hızlı dip tutabiliyor. O yüzden sürekli karıştırıyorum. Şimdi sağ tarafımda bir tencere kaynıyor görüyorsunuz. Biz bugün güzel bir makarna tarifi vereceğiz sizlere. Fırında makarna yapacağız. Hep kıymalı yaptık. Bu kez sebzeli olsun, içinde bol mantar olsun, pazısı olsun, kavuralım, hafif kreması ve bol peynirle beraber fırına verelim istiyoruz.
Ispanak kullanabilirsiniz, pazı kullanabilirsiniz. Herhangi bir yeşillikle, brokoliyle bile yapabileceğiniz bir tarif bu. Çok da lezzetli oluyor. Su burada kaynıyor. Makarna suyuna mutlaka bol tuz ilave etmek gerekiyor. O yüzden ne kadar daha sonra kremaya ya da içine katacağınız sosa koyarsanız koyun, makarnayı iyi tuzlu bir suda haşlamazsanız istediğiniz kadar lezzetli olmaz. Dolayısıyla tuzunu da içine çekmez. Ben şimdi bir yandan da muhallebiyi karıştırıyorum ki dip tutmasın. Çok hızlı bir şekilde yoğunlaşıyor çünkü. Şimdi makarna tenceremin içine bir yandan makarnayı koyuyorum. Ben bugün böyle boru şeklindeki makarnaları tercih ettim. İstediğiniz makarnayla yapabilirsiniz. Fırın makarna yapıyoruz diye fırın makarna şeklinde kullanmak zorunda değilsiniz. O yüzden bugün biraz farklılık olsun diye farklı bir çeşit kullandım ben de. Attıktan sonra şöyle biraz karıştırıyorum. Makarna yapışmaması için suya yağ koymanıza gerek yok. Makarnayı boşalttıktan sonra şöyle bir 5-10 saniye karıştırmanız yeterli oluyor. Evet, muhallebi yoğunlaşmaya başladı. Çikolatayı da küçük küçük parçalara ayıralım. Kestanesini en son koyacağım. Şimdi koyarsam erir ve yok olur içinde. Erip kaybolmasını istemiyorum. Altını kısıp hızla çikolatayı içinde eritiyorum. Çikolatası eridi bile. Artık ocağın altını kapatabilirim. Şimdi üzerinin kabuk tutmadan soğuyabilmesi için ya ara ara gidip gelip karıştırmanız gerekecek ya da cam bir kabın içine alın. Streç filmi tamamen muhallebinin üstüne değecek kadar, yani tabakla kullandığınız cam kapla muhallebi arasında hiç hava kalmayacak kadar ona yapıştırarak sarabilirsiniz. O zaman içinde hiç hava kalmadığı için üzerinde böyle bir kabuklanma da gerçekleşmiyor ve istediğiniz gibi parlak ve pürüzsüz bir şekilde soğutmuş oluyorsunuz muhallebiyi. Şimdi onu hemen bir kenara alalım. O bir kenarda soğusun. Ben ara ara karıştırarak onu burada soğutmaya devam edeceğim ve biraz ılındıktan sonra da içine kestaneleri koyacağım. Klasik kestane şekeri kavanozlarda artık tüm marketlerde satılıyor. Çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi artık dilerseniz kabaklar fırında pişiyor. Biz mercimeğini hazırlayalım istiyorum. Bu mercimek biraz Hint tariflerine benziyor. Hint yemeklerinde bol baharat olur. Biz de bugün köri koyacağız, zerdeçal koyacağız, kimyon koyabilirsiniz, kırmızı toz biber koyabilirsiniz. Sevdiğiniz her baharatı içine atın. Çünkü mercimek biraz soğanla kavrulup kremayla buluşunca bu baharatları inanılmaz açığa çıkaran bir şey. Çok da lezzetli oluyor. Tek başına bile yiyebilirsiniz. Sade bir makarnanın üzerine ya da sade bir pirinç pilavının üzerine bile dökebilirsiniz. Biz bugün bu karışımı bal kabağının üzerine dökeceğiz. Şimdi soğanı küçük küçük doğrayacağım.
Özellikle tereyağı kullanıyorum kremayı biraz bağlasın diye. Zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Tereyağını dökelim artık. Şöyle bir küp kadar ayırdım. Tekrar kremayı bağlamam gerekebilir sonra. Kremayı bağlamak dediğim aslında yoğunlaştırmak. Çok kaynadığı zaman süt kıvamına dönüyor ve çok sulu oluyor. Yemeğinizin şöyle biraz toparlanmasını, kremanın yoğunluğunu hissetmek için mutlaka içine sonradan soğuk tereyağı atmak gerekiyor. Bu tüm makarna soslarında da geçerli olan bir tarif. Soğanı atalım, iyice kavrulsun. Bu arada muhallebiyi ara ara karıştırayım, kabuklanmasın. Soğan kavrulmaya başladı. Bir kaşık kadar salça kullanacağım. Baharatı her zaman en son katıyoruz biliyorsunuz. Çok fazla kavrulup yanmasın diye. Bu arada makarnalara da bakalım. Makarnayı çok fazla haşlamayacağım ama diri de kalmasın. Çünkü biraz da içine katacağımız kremalı sosla beraber ve peyniriyle fırında pişmeye devam edecek. Artık baharatını koyuyorum. Tuz ve karabiber ilave edeceğim. Mercimeği önceden haşlamıştık biz. Tuzlu suda haşlıyorum mutlaka. Baharatı attıktan sonra çok da fazla kavurmamak gerekiyor yanmasın diye. Artık kremasını ilave ediyorum. Çok fazla değil, yavaş yavaş koyacağım. Artık mercimeği ilave edebiliriz.
Mercimek zaten haşlanmış. Çok fazla değil, biraz hazırladığımız kremayla ve baharatla birlikte yoğunlaşsın diye bir çay bardağı kadar su koydum. Çünkü bana kavrulmuş hali, kuru kuru hali gerekiyor. Bal kabaklarının üzerine dökeceğim için. İnanılmaz bir lezzet. Bu kremayla baharatların birleşimi mercimeğe gerçekten çok yakışıyor. Biraz da salça koymuştuk gördüğünüz gibi. Görüntü olarak şu an tam nasıl bir şey çıkacağını hayal edemiyorsunuz ama yediğinizde beni çok iyi anlayacaksınız. Şimdi bu birazcık kaynasın. Ben artık makarnayı süzüp ortalığı toparlayayım. Makarnayı fırına vereceğiz. Bir de güzel milföy hazırlayacağız. Makarnamız haşlandı, onu çıkardım. Çok hafif zeytinyağı gezdirdim ki yapışmasın. Şimdi çok güzel bir sos hazırlayıp üzerine sosla beraber fırına vereceğim. Ama ondan önce bir milföy tatlısı yapacağız demiştik. Milföyleri şöyle yağlı kağıt, fırında kullanacağım yağlı kağıdı hatta alıyorum önüme. Milföylerden birazcık incelterek bir çay bardağı yardımıyla ya da kelepçeniz varsa evde bir kelepçeyle yuvarlaklar çıkarmamız gerekiyor. Şöyle yan yana koyalım. Çok daha rahat oluyor bu şekilde. Önce bu ikisini bir yapayım. Çok az inceltiyorum rahat açabilmek için. Şöyle bir bardak yardımıyla yuvarlaklar çıkaracağım. Ve bu yuvarlaklar yine o yağlı kağıdın üzerinde kalacak çünkü fırına göndereceğiz. Kalan hamuru tekrar birleştirip açabilirsiniz. Kenarındaki fazla hamurları alıyorum. Bunları tekrar yoğuracağım ve tekrar açacağım. Şimdi bir 6 taneyi daha hızlı size göstermek için şuradan çıkarayım. Çok fazla yumuşattığınız zaman açmak ve kesmek zor oluyor. Çok sertken de yine aynı şekilde. O yüzden biraz oda ısısında olmuş olması yeterli. Şöyle birleştirelim şu arayı. Çok inceltmiyorum, sadece birbirine yapışsınlar diye. Yine etrafındaki fazla hamuru alacağım.
Tabii ki milföyle dilediğiniz şekli verebilirsiniz ama bu profiterol topları gibi piştiği zaman içini doldurmak da çok kolay oluyor ve sunumu da çok şık oluyor. O yüzden bu şekilde ben yuvarlak yapıyorum. Kalan hamurları da tekrar yoğurup açarak daha sonra devam edeceğim. Şimdi bunları hemen bir fırına atayım. Fırın mutlaka önceden ısınmış olsun. İyice ısınmış fırında hızlı bir şekilde kabarsınlar. Ve daha sonra içlerini o hazırladığımız çikolatalı muhallebinin içine kestane pürelerinden de koyarak doldurmaya başlayacağız. Şimdi hemen hiçbir işlem yapmadım. Üstüne hiçbir şey sürmüyorum. Fırına göndereceğim. 10 dakika içerisinde zaten hepsi kabarmış olacaklar. Daha sonra burada sürekli karıştırarak soğuttuğum bir muhallebimiz var biliyorsunuz. Çikolatalı muhallebi. Onun içine kestane şekerleri de katıp iç dolgusunu hazırlamış olacağım. Şimdi makarnamız haşlandı. Makarnaya güzel bir kremalı sos yapalım ama sebzeli olsun demiştik. Her sebzeyle yapabileceğinizi de söylemiştim. İlk başta mantar ve pazı uyumunu çok sevdiğim için mantarları kavurarak işe başlıyorum. Ben ikisini birlikte kullanacağım. Mantarlar şöyle dişe gelsin diye iri iri dilimliyorum. Farklı mantar çeşitleri kullanabilirsiniz. Kestane ve kültür mantarını karıştırabilirsiniz. Şimdi ocağın altını yakalım. Biraz zeytinyağında, çok fazla yağ koymayacağım çünkü kremalı zaten. Sadece mantarlar kavrulsun diye. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim. Ve mantarları hızla soteleyeceğim. Mantarlardan sonra da pazıları eklemem gerekiyor. O yüzden pazıları da doğrayabiliriz. Uzun uzun aralarda uzamasın makarnayı alırken. Şöyle önce ortadan ikiye bir bölün. Daha sonra istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ispanak kökleriyle de yapabilirsiniz. Ispanağın köküyle de çok lezzetli oluyor. Aralarda o küçük küçük tomurcuklarını da görmek bu şeye yakışacaktır fırın makarnaya özellikle. Hem de ıspanaklarınızın kökünü de değerlendirmiş oluyorsunuz. Mantara tuz ilave edelim. Birazdan suyunu salacaktır zaten. Ben bir diş de sarımsak ilave edeceğim. Sarımsak çok yakışacak.
Küçük küçük doğradım. Sarımsağı da attım içine. Mantar hemen suyunu bıraktı bile, görüyorsunuz. Şimdi pazıları atalım. Pazılar da bir suyunu bıraksın. Birlikte kavrulacaklar. Çok uzun süre kavurur ya da kapağını kapatırsınız, sebzeler çok küçülüyor. Mantar da pazı da piştiği zaman yok olan sebzelerden biliyorsunuz. Çünkü çok fazla suları var içinde. Kavurdukça o suyu gidiyor ve hacimleri küçülüyor. Ben çok fazla kavurmak ve onları öldürmek istemiyorum. Sadece sotelensin, o çiğ tadı gitsin üzerinden. Benim için yeterli. Hemen kremasını ilave edeceğim. Biraz daha çevirelim. İçinde yeşil yeşil kalsın, pazıları sarartmak istemiyorum. Eğer krema kullanmak istemiyorsanız biraz tereyağında un kavurup sütle beraber ilave edebilirsiniz. Hafif beşamel sos kıvamında olur. Ben bu tarz bir sos yapmak yerine kremayla bu kez tercih etmek istedim. Artık kremasını ilave ediyorum. Şimdi içine bolca karabiber çekeceğim. Altını açabiliriz. Özellikle suyunu çok fazla çektirmek istemiyorum. Makarna ile beraber fırında çeksinler. Biraz kaynasın. Böyle derince bir fırın kabı kullanacağım. Bir de tabii ki bolca İzmir tulumu. Ben İzmir tulumunu çok sık kullanıyorum. Parmesan peyniri yerine bizim çok güzel peynirlerimiz var. Yemeklere çok güzel lezzet veriyorlar. Bu tarifte bir kaşar peyniri kullanırsınız, yine eriyip yok olur ve hiç peynir tadı hissetmezsiniz ama İzmir tulum peyniri, eski kaşar gibi ya da mihaliç gibi sert peynirler, biraz daha karakterli peynirler. Ne kadar pişirseniz de fırında yakmadığınız sürece her zaman aromaları içinde kalıp peynirin görünür haliyle fırından geriye almış olabiliyorsunuz. O yüzden ben bol İzmir tulum tercih ediyorum. Bu tarifte olduğu gibi. Artık altını kapatıyorum. Şimdi biraz makarnadan alacağım. Dilerseniz hepsini karıştırabilirsiniz tencerenin içine döküp.
Şimdi bu hazırladığımız kremalı karışımdan şöyle dökelim aralarına. Özellikle sulu sulu döküyorum. Çünkü fırında birlikte pişip çekecekler. Peynirin yarısını hemen buraya rendeleyelim. Börek gibi oluyor. Çok lezzetli. Bir sade makarna yaptığınızda belki üzerine sosunu ayrı götürüyorsunuzdur masaya ve bolca sade makarnanız artmıştır. Ertesi gün hemen böyle bir fırında makarnaya dönüştürebilirsiniz. Şimdi kalan makarnayı da ekleyeceğim. Kalan peynirin hepsini üzerine rendeliyorum. Her şey pişmiş durumda. Sadece peynir erisin, birazcık da o içine döktüğümüz kreması makarnayla buluşup lezzetler birbirine karışsın. Bir 15 dakika bile fırında pişirmeniz yeterli oluyor. Çünkü içinde bir başamel sos yok. Sadece kremalı sebzeler var. Bunu da hemen fırına gönderelim. Artık milföyleri çıkartayım ve içlerini doldurayım istiyorum. Fırınlanmış bal kabaklarının üzerine o pişirdiğimiz kremalı mercimeği döktüm. Birazcık da limonla daha da olayı iyice patlatmayı düşünüyorum. Bütün lezzetlerin açığa çıkması için bazen bir tık bir acı katmak, bazen de bir parça limon kabuğu bütün lezzeti tamamen dilinizin algılayabilmesini sağlıyor. İşte limon da onlardan biri. Şimdi fırın makarnamız da fırından çıktı. Milföylerimiz de iyice pişti. Şöyle ortadan kesebilirsiniz ya da sıkma poşetiyle içine profiterol doldurur gibi de doldurabilirsiniz. Ama ben içini kremayla doldurduktan sonra kapak gibi üstlerini kapatmak istiyorum. Kremanız biraz buzdolabında beklerse çok daha yoğun kıvamlı olur. Çok daha rahat sıkarsınız. Ben burada size hemen göstermek için birkaç tanesini sıkayım. Tıpkı profiterol şu hamuru gibi içleri görüyorsunuz boş kalıyor.
Dilediğiniz kremayla bu tarifi yapabilirsiniz. Dediğim gibi beyaz bir krema yapıp üzerine çikolata da gezdirebilirsiniz. Böyle sıkma torbasının içine aldım. Şöyle duyu takmaya bile gerek yok. Ucunu hemen kesiyorum. Kestaneler zaten kestane şekeri şeklinde. Birazcık daha keseceğim. Arada kestanelere takılabiliyoruz çünkü. Kestaneleri sadece çatalla biraz ezdim ve kremanın içine kattım. Hepsi bu. Şöyle bol bol doldurabilirsiniz. Aradan kestane parçaları da çıkıyor. Kestaneler püre olarak da satılabiliyor bazı marketlerde. Kestane püresi olarak da satın alabilirsiniz. Biraz daha buzdolabında beklediğinde çok daha dediğim gibi yoğunlaşmış olacak ve çok daha rahat duracak üstlerinde. Şimdi hemen onları tabağın içine alacağım. Şöyle üzerini kapatıyorum. Şimdi üzerine bolca pudra şekeri serpeceğim. Sade krema yapıp içine muz da koyabilirsiniz. Yine muz ve yine pudra şekeriyle servis ediyor olabilirsiniz. Milföyle bunu yapmak çok daha basit. Şu hamurunu pişirmek ve tutturabilmek biraz zor, biraz da zahmetli biliyorum. Fırınınızın derecesi ve ayarı bile çok önemli. Ama aynı şekilde milföyle de bu tarz küçük atıştırmalık tatlılar hazırlayabilirsiniz. Umuyorum bugün bu üç güzel ve farklı lezzeti sizler de evlerinizde uygularsınız. Bir başka gün tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.